Kartepe'de çalışmaları yakından takip ederek her noktaya eşit hizmet götürmeye çalışan Belediye Başkanı Şükrü KARABALIK, Uzunçiftlik Kamyoncular Kooperatifine konuk oldu.
Uzunçiftlik Kamyoncular Kooperatifine konuk olan Kartepe Belediye Başkanı Şükrü KARABALIK, kamyonculardan destek istedi.
Kartepe'de yapılan hizmetlerle ilgili inanın anlatacak çok şey var. Bugün ister Eşme'ye, Uzuntarla'ya, sen çok gezen insansın. Maşukiye, Derbent'e, Alisu'ya, Hasanbey'e, Uzunçiftlik'e, nereye giderseniz ister Atakent Mahallesi'ne bakın, ister Çamlı'ya veya inin aşağıya. Bir Beşevler'in çok fazla ihtiyacı yoktu. Oranın biraz hizmet ihtiyacı da yok. Olan ihtiyacını, hizmet ihtiyacını da gördük ama. İster petrole, hürriyete, hangi mahalleye bakarsanız bakın. Veya Köseköy'ün her noktasında hizmet var. Halen daha ekiplerimiz çalışıyor. O nedenle hizmet yönüyle önemli bir belki ufak ufak şeyler var.
Kamyoncu esnafıyla sohbet eden KARABALIK, ilçenin her gün kabuk değiştirdiğini belirterek ilçenin her bir köşesine hizmet götürmek için çaba gösterdiklerini kaydetti.
Olacak. Mesela Bahçeli Evler. İsyan ediyordu futbol sahamız yok diye. Şimdi iki tane var. Burada iki tane var. Üçüncüsü yapılacak Atakent'te. Bu köşeye yapıldı. Uzunbey'e yapıldı. Nerede muhasip? Yapıldı mı Uzunbey'e? Her yere, her noktaya yapıldı, her mahalleye.